Unutma, unutma. Güzel insanlar, özel isimlere gelen yapım ekini yapıştırıyoruz. Yapım ekini yapıştırıyoruz. Çekim ekini de çekip ayırıyoruz. Ne demek bu? Hadi bunu örnek üzerinden görelim. Bakın Türk özel isim. Türk'le Türk'ün aynı şey. Yeni kelime yapmamış, çekim eki çektim ayırdım. Yani kesme işareti kullanıyorum. Türk'le Türklük aynı şey değil. Yani yapım eki. Yapım eki ise yapıştırıyorum. Yani kesme işareti kullanmıyorum. Bu da doğru. Peki hocam yapım ekini yapıştırıyoruz. Çekim ekini de çekip ayırıyoruz. Peki önce yapım eki gelse sonra da çekim eki gelse ne yapacağız? Bakın önce yapım eki gelirse ondan sonra asla kesme kullanmıyoruz. Bakın Türkçenin kelimenin kökü Türktür. Türk başka, Türkçe başka. Yeni kelime yaptığı için yapım eki, şuradaki in de çekim ekidir. Yapım ekinden sonra çekim eki gelse bile onu ayırmayacağız. Bu da doğru. Diyeceksiniz hocam Türkiye'nin kökü Türk'ten Türkiye değil mi? Değil, değil, değil. Bakın Türkiye ya da Almanya vesaire. Türkiye, Almanya, Fransa bunların hepsi kök halindedir ve bunları kök halinde alacaksınız. Yani burada yapım eki yok. Onun için şuraya gelen çekim ekini kesme işaretiyle ayıracağız. Cevabımız da Denizli olacak.